Sevgili izleyicilerimiz, videomuza hoş geldiniz. Size bu videomuzda farklı aracı kurumlardan, bankalardan aldığınız fonlarınızın takibini nasıl yapabileceğinizi, performanslarını nasıl izleyebileceğinizi İyi Gelir'in fon platformunu kullanarak anlatmaya çalışacağım. Şu anda ekranda gördüğünüz sayfa İyi Gelir Fon Platformu'nun ana sayfası. Ana sayfada burada sol tarafta bir menümüz var. Bu menüde portföyüme tıkladığınız zaman iki farklı seçenek açılıyor. Bu seçeneklerden ben mevcut portföyümü seçiyorum. Mevcut portföyümü seçtikten sonra bana burada bir portföy ismi koymamı söylüyor. Portföyüme bir isim vermemi istiyor. İsterseniz bir isim vermeden standart diyebilirsiniz veya özeli seçerek bir isim koyabilirsiniz portföyünüze. Ben burada kızımın okulu diyeyim. Kızımın okul masrafları için yapacağım fon birikimini buradan takip edebilirim. Şimdi ismi verdikten sonra sevgili izleyicilerimiz, burada fon portföyünüzü iki farklı şekilde girebilirsiniz. Bir tanesi tarih, yani satın aldığınız tarihleri eğer banka uygulamanızdan görüyorsanız onu gire-, girebilirsiniz ve adeti, fon katılma payı adedini. Veyahut da ortalama fiyatı eğer görebiliyorsanız banka internet şubesi uygulamanızdan ortalama fiyatla girebilirsiniz. Ben şimdi öncelikle bir tarihe göre bir portföy oluşturayım. E, adet tarihi seçtikten sonra oluştur dedim. Bana dedi ki kızımın okulu portföyü oluşturulmaya başlandı. Bakın şu anda boş içi, henüz bir fon eklemedim. Fon eklediğim zaman buralarda gördüğünüz bütün parametreler dolmaya başlayacak e, portföyüme göre. Şimdi öncelikle bir fon ekle diyorum. Ve bana burada bir fon listesi açılıyor, bir pencere açılıyor. Burada ben üç tane fon ekleyeceğim. Bir tanesi bir hisse senedi fonu olsun diyelim ki. O P kodlu fonu ekledim. Buraları kapatıyorum. Şimdi ben hiçbir şey girmediğim için pay adet sıfır gözüküyor. Değer de sıfır gözüküyor. Fakat bir tek gidip O P H'nin günlük getirisini buraya alıyor. Düzenle dediğim zaman düzenle butonuna tıkladım. Burada alım dedim. Alım dedikten sonra hangi gün almıştın diye soruyor bana ve kaç adet almıştın diye soruyor. Ben buraya bir tarih gireceğim. Diyelim ki üç Haziran tarihinde ben O P H'den on bin adet aldım. Şuraya al diyorum. Ee, buradan kapatıyorum. Ve böylelikle on bin adet O P H fonumdan otuz yedi bin altı yüz otuz bir lira altı kuruşluk bir değerim var bugün itibariyle. Burada da bakın tek bir fondan oluşan bu portföyümün değerini görüyorum. İnişlerini ve çıkışlarını görüyorum değer olarak baktığınızda. Şimdi ikinci bir fon ekleyelim. Bu kez de bir değişken fon ekleyeyim. Kubu ekleyelim kare portföyün. Ekle dedim. Başarılı dedi bana. Şimdi de kubla ilgili düzenlemeyi yapacağım.
E, kubu kaç adet almıştım? Diyelim ki iki yüz bin adet aldım. Bunu aldığım tarihte yedi Haziran olsun. Al diyorum. Al dediğim zaman onu da alım işlemi olarak portföyüme geçirdi sevgili izleyicilerimiz. Ondan da otuz beş bin beş yüz kırk iki liralık almışım. Onun da günlük getirisi sıfır nokta doksan birmiş. Bir tane daha fon ekleyeyim. O da bir borçlanma aracı fonu olsun. A K iki. Ekle dedim. Tamam dedim. Sonra gidiyorum. A K ikiyi de aynı şekilde düzenleme butonuyla buraya bir adet gireceğim. Diyelim ki yüz yirmi bin adet olsun. Onun da alım tarihi bu kez onu, onu da on altı Haziran'da almış olayım. Al dedim. Evet, alım işlemi başarıyla gerçekleşti. Kapatıyorum pencereleri ve onun da otuz bir bin yüz kırk sekiz liralık alımı yapıldığını görüyorum. Şimdi benim portföyümün toplam değeri bugün itibariyle yüz dört bin üç yüz yirmi iki lira ve ben bu portföyü tarihe göre oluşturdum. Tarih ve adede göre oluşturdum. Günlük kazancımın da burada sıfır nokta seksen yedi olduğunu görüyorum. Burada bakın portföyümün değerini görüyorum. Aralarda eklemeler yaptığım zaman hızlı yükselişler var. Burada çünkü yeni fonlar aldım. Onları da gösteriyor bana. Portföyümün fon bazlı dağılımına baktığım zaman yüzde otuz altısı O P H'den oluşuyor. yüzde otuz dördü K U P'tan ve yüzde yirmi dokuz nokta sekizi de A K ikiden oluşuyor. Tüm bu fonların içerisindeki varlık dağılımlarından portföyümün varlık dağılımına baktığım zaman portföyümün çok büyük bir kısmı yüzde otuz altısı hisse senedinden oluşuyor. yüzde yirmi sekizi devlet tahvilinden, yüzde on sekiz nokta yedisi yabancı hisse senedinden, yabancı özel sektör borçlanma araçları yüzde altı nokta yetmiş beş ve diğer yatırım araçlarını da burada görüyorsunuz. Burada da ben bu portföyü bir yıl boyunca elimde tutmuş olsaydım nasıl bir kayıp yaşardım, en yüksek kaybım ne olurdu onu görebiliyorum. Burası bu portföy yirmi üç Aralık tarihinde, yani bu K K M'nin geldiği tarihte en yüksek kayba uğrarmış, yüzde on yedilik bir kayıp yaşarmış ve bakın burada da toparlanmış. Ee, yaklaşık bir buçuk, e, özür dilerim, üç buçuk aylık bir süre zarfında on bir Nisan'da da toparlandığını görüyorum. Aynı şekilde e, risk tablosuna bakabiliyorum. Böyle bir e, portföyümün standart sapması yüzde on yedi nokta sekiz, yüksek, e, oldukça yüksek, yüksek riskli bir portföy olduğunu söyleyebilirim. Sharpe oranı iki buçuk, yani aldığımız bir birim riske karşılık elde ettiğimiz artık getiri. E, negatif getirili gün sayısı iki yüz elli iki iş gününde yetmiş sekiz gün böyle bir portföy negatif getiri yazarmış gibi e, riskle ilgili parametreleri de yine buradan takip edebiliyorum sevgili izleyicilerimiz. Şimdi bir de e, adet ve ortalama fiyata göre bir portföy oluşturalım. Buna da yeni bir portföy oluştur dedik. Dedikten sonra buna da bir isim verelim. Buna da tatilim diyelim. Tatilim portföyü olsun. Burada da ortalama fiyata göre oluşturayım.
E, şimdi bizim e, bu e, mevcut portföyüm e, özelliğimizin altında iki tane portföy oluşturabiliyorsunuz. E, daha önceden tek portföydü. Bunu ikiye çıkarttık bir geliştirme yaparak. Aynı zamanda da ortalama maliyet yoktu. Ortalama maliyete göre de portföy girişi yapmayı geliştirdik sevgili izleyicilerimiz. Bu e, özelliklerimizi de kullanabilirsiniz. Şimdi ben ortalama maliyete göre bir portföy oluşturayım. Bu kez farklı fonlardan ikinci bir portföy oluşturuyorum. Bir tanesi Eurobond fonu olsun, deniz portföyün. Ekle dedim, tamam dedim. Şimdi burada e, gene bakın pay adet, birim alış maliyeti, bunların hiçbirini girmedim. Ama şuradaki düzenle butonuna bastığım zaman diyor ki sen bana pay adedi gir, bir de e, birim alış maliyetini gir diyor. Ben buradan D B H için yüz bin adet diyeyim. E, birim alış maliyetimde sıfır virgül sıfır yetmiş dört altı olsun. Bunları gene banka uygulamanızdan görebilirsiniz. Güncelle dediğim zaman bana e, bu e, fondan e, toplam yedi bin liraya yaklaşık e, bir e, portföy oluşturdu. Mevcut değeri bugün itibariyle sekiz bin doksan yedi ve benim e, buradaki toplam e, karım yüzde on beş nokta altmış sekiz olarak gerçekleşmiş. Yani aldığım tarihten bugüne portföyümün değeri bin doksan yedi lira artmış. Bunu gösteriyor bana. Bir tane daha fon ekleyelim. Bu kez de bir e, fon sepeti fonu ekleyelim. Garanti portföyün fon sepeti fonu. Kayıt tamam dedi. Şimdi ben G V'nin içine girip onu düzenleyeceğim. Burada bir pay adet gireceğim. on bin diyeyim. on bin adet. Alış maliyeti girelim bir de. bir virgül sıfır sıfır otuz beş diyelim. Güncelle dedim. bir virgül sıfır sıfır otuz beş dediğim zaman e, bugünkü fiyatı da e, bir virgül sıfır sıfır kırk beş seksen dokuz olduğu için bunda da kârdayım ama bundaki kârım yüzde sıfır nokta kırk altı düzeyindeymiş sadece. Şimdi bir tane daha fon girelim son olarak. Bu da bir borçlanma aracı fonu olsun yine. Tacirler portföyün borçlanma araçları fonu. Bunu da başarıyla oluşturduktan sonra bununla ilgili de yine bir alım yapalım. Ee, dört bin adet diyelim. Bunun fiyatı da üç virgül otuz bir sıfır altıdan girmişim, almışım fonu. Bunun için de kayıt başarıyla güncellendi dedi. Bakın bunun da sıfır nokta otuz ikilik aldığım tarihten itibaren bir getirisi var. Benim şu anda portföyümün toplam değeri otuz bir bin dört yüz yirmi altı lira.
E, toplam kar zararım üç virgül doksan iki, yüzde üç virgül doksan ikilik bir, e, karım var. Günlük kazancımı da yine buradan görebiliyorum tatil portföyümün. Bu portföyümde de yine, e, eşit ağırlıkta neredeyse bir dağılım yaptım. E, tabii T P F'nin oranı daha yüksek, yüzde kırk iki, bunu görebiliyorum. E, G V'nin oranı yüzde otuz bir nokta doksan yedi ve D B H'ın oranı da yüzde yirmi beş nokta yetmiş yediymiş. Burada da yine portföyümün varlık dağılımını görebiliyorum. Daha ziyade yüzde yirmi yedi oranında devlet tahvilinden, e, ve yüzde yirmi bir oranında da diğer fonların katılma belgelerinden oluşan bir portföy. Portföyümün kayıp, kayıp grafiğini buradan, e, gene izleyebiliyorum sevgili izleyicilerimiz ve aynı şekilde, e, risk tablosundan da, e, portföyümün standart sapmasını, Sharpe oranını, negatif getirili gün sayısını görebiliyorum. Bir önceki portföyüme göre daha kısa vadeli bir portföy oluşturdum. Burada daha düşük risk aldım. E, borçlanma araçları T P F gibi T L bazlı bir, e, fon koydum içerisine. Dolayısıyla negatif getirili gün sayısının da daha düşük olduğunu böylelikle görmüş oldum. Şimdi ben yarın, e, bu, e, portföyü tekrar açtığımda, fiyatlar güncellendiğinde portföyümün toplam değerinin değiştiğini göreceğim. Toplam kar zararımın aynı şekilde değiştiğini göreceğim ve diğer bütün metriklerinde, bu sayfalarda görmüş olduğunuz metriklerinde değiştiğini göreceğim ve buralardan portföylerimi takip edebileceğim sevgili izleyicilerimiz. Evet, e, sizler için, e, İyi Gelir Fon platformunu geliştirmeye devam ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Bol kazançlar, hoşça kalın.